Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Mart ayı okumalarımın içerisine sonradan dahil ettiğim e, bir kitapla karşınızdayım. Thomas Hardy'nin Orman Sakinleri kitabı. E, İletişim Yayınlarından çıkmış. E, Taciser Belge'nin çevirisiyle e, İngiliz Edebiyatı'nın e, çok seçkin yazarlarından birisi Thomas Hardy. E, yine meşhur bir kitabı var, Çılgın Kalabalıklardan Uzakta diye. Ben önce bununla başladım. E, diğer kitabı da elimde. Çok beğenerek okudum. Size de keyifle öneriyorum. E, bin sekiz yüz doksan yedilerde yazılmış. E, aslında Victoria döneminin, e, Victoria döneminin ve o zaman Londra'sında yaşanan e, o kısıtlayıcı, e, kadınlar için kısıtlayıcı olan bir dönemde, sıkıntılı bir dönemde dönemi aslında bize anlatmış. E, Thomas Hardy aynı zamanda kentle, e, kentleşememiş, işte köylerde yaşayan, taşrada yaşa-, yaşamı bütünleştirmeye çalışmış bu kitabında. E, sık sık ormanda kesilen da, e, kesilen ağaçlar, ağaçlarla yapılan işler, e, işte ekim dikim işlerinden bahsediyorlar ama bir tarafta da o kadar çok ağaç katlediliyor ki, yani burada, e, aslında kitabın bazı karakterlerinde kaybolan, hmm, hani şehirleştikçe, modernleştikçe kaybolan masumiyete de gönderme var. E, ya aslında hikaye şöyle başlıyor arkadaşlar. Yani bir Melbourne bir ailesi var. Baba çok baskın bir karakter ve kızının taşrada, e, taşralı bilgilerle kalmasını istemeyip, e, onu kente gönderiyor ve tahsil, e, gördürüyor. E, iyi eğitim aldırıyor ve daha sonra gelince, e, yani kasabaya gelince kızını, e, Winterbourne'le evlendirmek istiyor. Yani çiftçilikle uğraşan, e, birisiyle evlendirmek istiyor ama aslında, e, o da, e, sessiz sedasız, e, karakterli bir insan, içten sevgisi olan, samimi olan bir insan olmasına rağmen bir güçsüzlük gösteriyor. Bir güçsüz bir karakter gö- olarak çıkıyor karşımıza. E, daha sonra işte taşraya yerleşen bir doktor karakteri giriyor. E, umarım düzgün telaffuz ediyorumdur. Fitzpiers diye. Fitzpiers'la, e, baba Melbourne, e, Grace'i evlendirmek istiyor. Kızı Grace'i evlendirmek istiyor. Çünkü şöyle düşünüyor. Ya benim kızım çok tahsil aldı. E, doktorla evlensin, iyi yerler görsün, iyi yerler gezsin. İşte o bizim gibi olmasın, o bizimle bir mi gibi bağlantılar var sürekli. Ve Thomas Hardy çok güzel, ustaca da şöyle bir şey yapmış. E, oradaki Mevsimin kar yağmasını, sürekli yağmur yağmasını, o serinliği, o rüzgarı, işte yaprağın hışırtısını falan kişilerin e, ruh halleriyle birlikte bize vermiş. Hatta ruh hallerini e, doğayla, iklimle e, birlikte yan yana vermiş bize. İklimlerden çok etkilendirmiş karakterlerini. Bu, bu açıdan da çok önemli. E, doktorla evlenmesini sağlıyor. Kızı da dinliyor. Kızı da sorgulamadan babasının her dediğini yapıyor. Fakat sonunda mutlu olmuyor. Çünkü küçücük bir taşrada kocası Fitzpiers'ın, doktor olan kocası Fitzpiers'ın e, bazı şeylerin kendisine yetmediğini, araştırmalar yapıyor. Gece işte so, e, geç saatlere kadar okumalar yapıyor. Fakat iki tane kadınla da aldatıyor karısını. Ve bu aldatma da çevrelerden, her yerden de duyuluyor. E, bir de Bayan Charmon diye bir kadın var. Bu kadın da resmen aslında e, kendi başına buyruk yaşayan, daha önce çok yaşlı bir kocası e, olup kocasından miras kalan e, ve şehir hayatından sık sık sıkılıp orayı taşradaki malikanesine kaçmak için kullanan da bir kadındır. Ama gönlü de hovardadır. Bu tip ilişkilerle de metres hayatı, e, işte günübirlik ilişkiler yaşayabilen, cinsel özgürlüğünü de son derece e, yaşayabilen bir kadındır ve gönlünü Fitzpiers buna kaptırmıştır. Bir de Soğut karakteri var. Yani kadın karakterlerin hepsini ayrı ayrı irdelemek gerekirse çok uzun bir video olur. Ee, yani bunu inşallah bir gün kitap kulübümle okurum ve uzun uzun konuşmak ve analiz etmek isterim. Ee, buradaki kadın karakterlerin hepsi aslında o döneme ait e, bir noktaya bir e, temasal bir e, vurgu yapıyor. E, Grace e, sonunda çok mutsuz oluyor. E, Fitzpiers'ın aldattığını öğreniyor. Gene de yüzle, yüzleşmiyor. E, Winterbourne'un onun için en iyi seçenek olduğunu, sevginin e, kutsallığına geri dönüş var. Yani kentle taşrayı bütünleştirmeye çalışıyor. O kentin yozlaşmışlığını taşranın masumiyetiyle birleştirmeye çalışıyor ama değişim de hiçbir zaman duramayacağını, yerinde dura, durulacak bir şey olmadığını da bize anlatmaya çalışıyor. E, zaten Thomas Hardy e, Darwin'i destekleyen, determinizmi destekleyen, Darwin okuyan bir sanatçı. İngiliz Edebiyatı'nın e, o kozmik e, anlatımını çok benimseyen bir yazarmış arkadaşlar, yaptığım araştırmalara göre. E, Winterbourne daha sonra ölüyor. E, oradaki bayan, babası ölen Soğut, asıl e, çiftçi, toprakla uğraşan, Winterbourne'e Winterbourne'e asıl aşık olan, asıl onların birlikte çok iyi bir birliktelik ve evlilik sergileyebileceğini düşündürüyor kitap. Fakat tabii kitap bambaşka yerlere gidiyor. Winterbourne ölüyor ve eşiyle tekrar bir barışma yoluna gidiyor. Yani burada Thomas Hardy bizi yine de şehire, e, bilime, Yapılan hatalardan her zaman bir dönüş olacağına, e, bir ileriye bir gitmeyi gösteriyor bu kitabında. Kitap çok akıcı ilerliyor. Hep böyle bir merak duygusuyla gidiyorsunuz. Önceden aslında olayları öngörüyorsunuz. Aldatılmayı, ihaneti, üzüntüleri, işte içe dönüş, o doğayla birlikte o içe dönüşün. Yani kitapta hep bir hüzün var arkadaşlar. Yani hep bir melankoli ve bir hüzün duygusuyla ilerletiyor sizi. Fakat dili çok güzel, çok akıcı. Gerçekten bir edebi eser okuduğunuzu hissettiriyor Thomas Hardy. İngiliz Edebiyatı'nın en önemli kitaplarından biri olduğu söyleniyor. E, Taci Belge'nin çevirisiyle de muhteşem e, bir anlatı olmuş. E, bu kadar ağaçları, ormanları severken ve bu kadar taşrada yaşarken o ormanların kesilmesi de sanki e, yani her şeyi bilmesine, o değişimi engellenemez e, kentleşme e, ve ilişkilerin engellenemez olduğu öngörülerek e, yine de kesilen kesiliyor, verilen e, ödünler veriliyor. E, bunun hüznüyle beraber yine de değişime karşısında durulamayışının bir hikayesi. E, burada babasının illaki tahsilli bir insanın tahsilli bir insanla, eğitimli bir insanla evlilik, Ee, hani bizde de vardır ya davul bile dengi dengine diye şu meşhur söz var. Fakat bunun böyle olmadığını kanıtlar şekilde e, bir tökezleme olduğunu, fakat e, gene de e, bu tökezlemeden sonra işte alınan derslerden sonra tekrardan e, bir ilerlemeyle, bambaşka bir bütünleşmeyle bu sefer ilişkiyi, yani Grace'in Fitzpiers'le eşi, eski ya eski eşi demeyeyim, boşanmadılar zaten, eşiyle barışmasını ve yeni bir yol almasını öngören bir hikaye olmuş. E, ben keyifle okudum arkadaşlar. E, size de keyifle öneririm. E, şimdilik paylaşacaklarım bu kadar. Hoşça kalın. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.